Antifosfolipid sendromunun belirgin hematolojik bulguları trombositopeni, hemolitik anemi ve nadiren kanamadır. Trombositopeni, antifosfolipid sendromlu hastaların yaygın görülen klinik bulgularındandır. Trombosit sayısı genelde 50.000 ile 140.000 arasında değişmektedir. Ancak trombositopeni bu hastalarda görülen trombotik yani pıhtılaşma problemlerini engellememektedir. Bilindiği üzere antifosfolipid sendromu sıklıkla sistemik lupus eritematozus ile birlikte görülmektedir. Yapılan çalışmalarda da görülmüştür ki trombositopeni antifosfolipid antikorunun pozitif olduğu sistemik lupus eritematozus hastalarda bu antikorun görülmediği hastalara göre daha yüksek orandadır. Sistemik lupus eritematozus hastalarında trombotik trombositopenik purpura, hemolitik üremik sendrom klinik bulguları olduğu zaman genellikle bu durumda antifosfolipid antikoru pozitiftir. Ayrıca tek başına antifosfolipid sendromu olan hastalarda trombotik trombositopenik purpuraya ilerleyebilir. Antifosfolipid sendromlu hastalarda tek başına hemolitik anemi de görülebilmektedir. Bazı gözlemsel çalışmalarda belli dönemlerde bu oranın %10 civarında olduğu görülmüştür. Antifosfolipid sendromlu hastalarda özellikle protrombine karşı oluşan antikorların varlığında kanama olabilmektedir. Bu durum daha çok lupus antikoagülanının pozitif olduğu hastalarda görülmektedir.